Ya iki rekat namaz kıl desen, oram ağrıyor, buram ağrıyor, nasıl sıvışıyor, musluk var mı? Abdest yok, su uzakta. Bir de baktın, düğün, dernek bilmem ne, hadi bir cemaatle kılalım diyorsun. Ya 50 kişi var, 5 kişi cemaatta kalmış. Hepsi sıvışmış bir tarafa ya. Sapasağlam adamlar ya. Horon var desen var ya, 50'ye 50 daha gelir. Ha. Nasıl oynuyorlar ya? Öyle kadınlar var, adamı dövüyor ya. Tabii. Yani hanımından dayak yiyenin de mertebesi yüksek olur bak. Gülmeyin ya. Bana hiç nasip olmadı. Ama yerseniz oturun aşağı, Allah'a şükredin. Sakın boşanma moşanma açmayın. Başörtü takıyorlar ama cicili bicili, güllü müllü. Ondan sonra da makyaj. Bir de fıs fıs. Çık sokağa, bütün millet açığı bırakmış buna bakıyor. Böyle tesettür mü olur?